Denizini, yeraltı sularını, karasını, toprağını kirletti, çökertti, tahrip etti. Sonra o toplum orada gitmiyor. Ya bizim şu Türklerin hani bir göç destanı vardır. Ne deniyor? E yağmur yağmadı, kuraklık oldu, artık taşlar bile göç et, göç et, göç et demeye başladı diyor. Yani bu eski Türklerin o çeşit bir destanı vardır. Ya kirletiyorsun çevreyi, tahrip ediyorsun. Sonra artık bir de duygusal olarak manen de kirletiyorsun. Bu sefer insanlar ya şu anda yeni nesle bakıyorsun, vicdanları göç, göç, göç diyor. Türkiye'den gitmek istiyor ya. Gençlere bak böyle, hiç kalmak isteyen var mı Türkiye'de? Gitmek istiyoruz diyor gençler ya. Bir de şimdi ya bu çok acayip bir şey, böyle vicdanını, ruhunu satma. Diyorlar ki Kanal İstanbul açılacak. Orada ne kadar su gelecek de temizleyecek. Orada kocaman bir şehir daha kurulacak arkadaş ya. O şehrin atıkları nereye atılacak? O şehrin atığı da gelecek. Yani burada nasıl edelim de reisin hoşuna giden bir şey söyleyebilelim. Yahu reis ne yapacak arkadaş? Oldu bu kadar yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. Şimdi bakıyorsun böyle konuşurken konuşurken tekliyor. Kaç sene daha yapacak ki Cumhurbaşkanlığı? Sonra bitti. Sonra ahiret var. Bak ayette ne diyor? Fesat diyor çıktı, bozukluk çıktı. Böyle bozuklukları, bozuklukları gördüğün zaman hemen diyeceksin ki ya bir çözüm bulalım. Umulur ki dönerler diyor Allahu Teala. Ya şimdi insan kendi bedeniyle alakalı. Yanlış bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Bakıyorsun sağında solunda ağrılar, ağrılar, şunlar bunlar başlıyor. Niye? Diyor ki yanlış bir şey yapıyorsun diyor. Ya tedavi ol ya koruyucu hekimlik uygulamaları bir şeyler yap. Ve zaten bu mevzu yani işte bu çevreyi korumak için yani arıtma tesisleri kurarsın, filtreler kurarsın. Şirketler hep öyledir. Mesela o Darıca'nın orada bir çimento fabrikası vardı. Ya filtre tak deniyor, e pahalı geliyormuş, karlı olmuyormuş. Karlı olmasın, bütün memleketi kirletiyorsun ya. Şu Darıca'da bir çimento fabrikası vardı. Ya memleketi kirletiyorsun. Tak filtreyi kaç paraysa kaç para ya. Onlar ağlar. Yok şöyle zarar, böyle zarar. Peki çevreye verdiğini bir öde bakalım. Çevreye verdiğin zararı. Birçok insanı çevrede hasta ediyorsun.
Onun bir öde bakalım, onun maliyetine kadar ver cezasını. Yani de ki şu kadar ceza vereceğim. Ha o zaman der daha karlı olur. Filtre takmadır, arıtmadır, şunlar bunlardır. Bunlar her zaman daha ucuzdur. Ama o şirketin karından azalacakmış, rüşveti veriyor. Biraz o ziftleniyor, biraz öbürü ziftleniyor. Biraz o işte memuru ziftleniyor. Biraz onunla ilgili o iktidardaki, hükümetteki birileri ziftleniyor. Ortalığı da böyle müsilaj götürüyor arkadaş ya. Ve bir başka şey daha var. Şimdi bir tarafı o denizde bir müsilaj çıktı. Bir taraftan da maneviyat çöküyor. Yani manen bakıyorsun. Şimdi mesela diyorum hoca efendi diyor ki ya hiçbir engel yok diyor. Talebelerim var, okutuyorum, bir şey anlamıyorum diyor okuttuğumdan. Yani bir şey anlamıyorum diyorum. Bir manevi bir ya bir dışarı bakın bakalım millette bir maneviyat kaldı mı? Bir bakın. Bir yok yani. Bakıyorsun yeni nesillere, ateisti, deisti, dinden uzağı gittikçe artıyor. Niye? Çünkü şimdi şu denizde bir e, süngerler vardır, deniz süngerleri. Şöyle büyükçe bir sünger her gün bin beş yüz litre su temizler. Toplumda da manen temizleyecek neler var? Ya hoca efendiler var, cemaatler var, tarikatlar var. Manevi hayat onlar üzerinden yürüyor. Anadolu'dan geldi insanlar şehirlere. Orada bir sosyal çevre buluyor. Bunu sosyolojik olarak da birçok insan diyordu ki bu Türk milletinin sağlıklı kalması için, yani şu ülkenin insanlarının geliyor Anadolu'dan büyük şehre, kaybolup gidecek adam. Kaybolmuyor, gidiyor bir tarikata. Orada sohbete gidiyor. İki, hem dini olarak bir hassasiyet yeniden geliştiriyor. Ailesi bir şekilleniyor ona göre. Ailesi derli toplu kalıyor. Çünkü köyde, küçük çevrelerde insanlar birbirini tanır. Yani ayıptır diye çok yanlış işi yapmaz insanlar. Büyük şehre gelin hiç kimse hiç kimseyi tanımıyor. Şu internet ortamına bakın mesela. Ya orada bir yorum yazanlara bakın, ne kadar aşağılık şeyler yazıyor. Niye? Çünkü diyor ki kimse beni tanımıyor. Bir de Rumuz'dan içindeki kötülükleri salıyor. En rezil ne yazabiliyorsa onu yazıyor.
Aynı şey büyük şehre geldiği zaman insanlar içindeki o kötülükler, şeytan, nefis dürtüyor yanlış şeyler yapması için. Ama orada da bir çevre oluşturduğu zaman, birilerine tutunduğu zaman vicdanımız var, doğru bir şeyler de yapmak istiyoruz. Şehirde nasıl yaşayacağız? Bir hayat kuracak. Ya nasıl bir hayat kurayım? Çoluk çocuğum da kaybolmasın, ben de kaybolmayayım. İnsanlar bir tarikata, cemaate bir yere gidiyordu. Sohbete gidiyordu. Zikrini yapıyor. E, namazını düzgün kılıyor. Kalkıyor bir teheccüd kılıyor. Pazartesi, perşembe oruç tutuyor. Bakıyorsun manevi hayat bir ayakta kalıyordu. Şimdi o da çürüdü. Ya bir taraftan da bu hoca efendiler şimdi ara ara mesela geçen belki yirmi yıldır görüşmediğim bir hoca görüştük. Yahu arkadaş ya da devamlı görüştüklerim de var. Eskiden tanıdığım hocalarla görüştüğüm zaman, insanlarla görüştüğüm zaman şimdi şu iktidar öyle bir şey yaptı ki ya bazı konuları hiç konuşmak istemiyorum ha. Diyorum ki ya böyle bir konu açılmasa keşke. Son beş altı senedir bir taraftan şu on yedi yirmi beş hani deniyor ki ya bir yargı darbesiydi. Doğru, yargı darbesiydi. Ama bir taraftan da bir pis pis işler ortaya çıktı. Rüşvetler, şunlar bunlar. Ya keşke çıkmasaydı arkadaş. Çıktı ama toplumun büyük bir kesimi o işleri gördüğü halde, yani o Zafer Çağlayan'ın saatini herkes gördü. Egemen Bağış'ın işte o Bakara suresinden bilmem her cuma atıyormuş bir ayet. Millet zannediyor ki bu böyle dini bir parti. Dinci bir parti. Adamın ahlakı o kadar. Sallıyorum diyor bir ayet. Bir de yüzsüzlük nerede? O bir gazeteciyle konuşuyordu. Egemen Bağış'ta bir gazeteci konuşuyor. Gazeteci de milletten özür diledi gazeteci. Dedi ki yani özür dilerim. Egemen Bağış diyor ki kimse benim dinimi sorgulayamaz. Şimdi bunlar toplum gördü. Toplumun bir kesimi diyor ki ya önceden diyor kızlarımız üniversiteye gidemiyordu, işte memur başörtülü, en çok şu başörtü mevzu. Ayasofya'da açıldı, o artık unutuldu. Benim gençliğim döneminde bundan bir on beş yirmi sene önceye kadar Ayasofya çok önemliydi. Ayasofya açılsın bile çok ciddi meselemizdi bu bizim başörtüsü mevzu. Şimdi deniyor ki ya başörtüsü serbest oldu. Hakikaten güzel oldu, çok güzel bir şey oldu. Bir de o laikçiler akıllanmışlardır umarım. Diyorlardı ki yok başörtüsü çok yayılacakmış. Sonra örtünmeyenler onlara karşı bir sosyal baskı olacakmış. Öyle mi oldu ya? Ne hale geldi gördünüz mü?
Onlar da kendilerine göre bir korku kurgusu inşa etmişler. Ya halbuki sivil hayatta bir komşu kadın örtünüyor, öbürü örtünmüyor. Komşuluğuna devam ediyor. O ona sosyal baskı mı yapıyor? Yani aynı şey okula, memurluğa da yansısa ne olur ki? O da laikçilerin takıntılarıydı. Bak ha o, o sebeple şu kadar senedir şimdi Müslüman kesim kendi içinde bir vicdani çelişkiye düşüyor. Bir taraftan diyor ki ya diyor bu hırsızlıktır, yolsuzluktur, hele şu son günlerde ortaya çıkan rezillik aldı başını gidiyor. Ya diyor ki uzaklaşayım diyor. Sonra korkuyor, C H P'ye bakınca korkuyor arkadaş. Şimdi iktidardan uzaklaşmış yüzde on sekiz insan öbür partilere gidemiyor ama korkudan. Diyor ki ya onlar diyor yeniden eski günleri getirirse. Kimi de vicdanlarımızda böyle karanlıklar, çelişkiler, böyle şeyler geliştirmiş. Gene şu K H K mevzu. Şimdi ortada bir cemaat vardı. Yukarıda hakikaten kirli işler yapan bir yapı vardı. Bugünlerde bir Ahmet Dönmez diye bir şahıs var. Ona bir bakıyorum. Oralarda da dönüyormuş filmler. İşte Bank Asya bir şey olacak. Bir oradan bir böyle para işleri falan. Oralarda da dönüyormuş bir işler. Ahmet Dönmez'in anlattığına göre. Ama zaten bir kısım e, yanlış işler yaptığı meydandaydı zaten. O Cübbeli, Ahmet Hoca'ya vesaire bir sürü bir şeyler yapmışlardı zaten. Şimdi orada da bir kirli yapı vardı ama altında da arkadaş tertemiz bir cemaat vardı ya. Yahu İlker Başbuğ bile diyor temiz cemaatti. Tayyip Erdoğan da diyor ibadetti. Şimdi bütün zulüm onlara yapılıyor ibadet kısmına. Bakıyorsun çocuk kanserli, babayla görüştürülmüyor. Annesiyle gidemiyor yurt dışına. Ya bu nedir yani? Bunlara yapılan bu zulüm nedir? Şimdi bunlar bir hocalarla bazen işte yirmi senedir görmediğim bir hocayla karşılaştım. Başka bir arkadaş vardı, hiç konuşmuyorduk bu konuları. Ya geçen bir gün nasıl oldu arkadaş açıldı. Hiç istemiyorum da açılmasını ya. Şimdi açılıyor, birden bakıyorsun karşıdakine. Ya nerede kardeşim vicdanın ya? Ya C H P'liler bile diyor ki bu K H K'lar zulüm diyor. Cemaatin diyor Bank Asya'nın önüne geçen, işte şurada yani bir ufak bir bağlantısı olan adamlara diyor. Onları diyor hapse doldurmuşlar. Bunlar diyor haksızlık diyor. Ya arkadaş hocaya bakıyorsun hiç böyle öyle bir vicdanı kapatmış, öyle bir körlük, bir duvar, bir şey örmüş ki o kadar vicdanını niye köreltiyorsun ya? Ama vicdan köreldiği zaman, bakınız bu şekilde vicdan köreldi mi, bu sefer sen artık insanlara din adına bir şey anlatamıyorsun. Anlatsan da tesirin olmuyor. Yani şu süngerler hocaların vicdanının ölmesi tesirini kırıyor.
Ondan sonra bakıyorsun topluma, hani o deniyor ki deniz dibindeki süngerler, bir sürü sünger var, biz hiç görmüyoruz bile onları. Ama her biri her gün bin, bin beş yüz litre su temizliyor. Şu hocalar, işte sohbet edenler, cemaatleri, tarikatları, çevresindeki insanlara bir şeyler anlatan hoca efendiler, bunlar bir taraftan, herkes bir taraftan bir şeyleri temizliyordu bu toplumu. Öyle maneviyatımız öldü ki şu beş altı sene içinde, hele ha bugünlerde yapılan şeyler. Geçen bir dedim ki bir bakayım şu Sedat Peker'in olayına ne diyor arkadaşlar. Tam böyle o şeyin dediği gibi o kırk yaş ya, tam böyle kırk yaş altı gençlere mesela babalarıyla konuşuyorsun. Ya diyorum ki ne diyorsun bu Sedat Peker işlerine? Ya diyor işte konuşturuyorlar diyor reis aleyhine falan. Hep diyor dışarının oyunu. Peki diyorum anlattıklarına ne diyorsun? Yani anlattıkları gerçek gibi görünüyor mu? Şimdi hiç oraları duymak istemiyor vatandaş. Bakıyorsun çocuklarına, böyle baba az o tarafa gitti mi genç diyor ki hep doğru söylüyor. Hepsi diyor doğru söylediğini. Yahu doğru ama böyle duymak istemiyor insanlar. Sonra C H P ne yaptı diyor. C H P ne yapacak diyor. Bakıyorsun C H P korkusu. Gençlere bakıyorsun diyor ki her dediği doğru. Ama hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey olmuyor ya. Yani böyle bir yüzsüzlük. Hani bu memlekette bir rezil olunmaz demiyor. Bir olmuyor arkadaş ya. Bir televizyon, bir gazete hemen adamı işten çıkartıyor. Hükümet tarafına bakıyorsun hiçbir şey olmuyor. İşin başındaki adamlar orada. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Bu da öldürüyor toplumu. Temizleyemiyor. Yani o hoca efendilerin vicdanı şu Müslüman kesimi. Bugünler e, Oğuzhan Asiltürk Saadet'i de yanına getirmeye çalışıyormuş A K P'nin. Ya getirmesin arkadaş ya. Yüzde bir filan bir oyu var Saadet'in. Ama şu yeni gelen nesiller var ya, yeni gelen nesiller hiç olmazsa orada saadetçi bir doğru bir şey konuştuğu zaman, ya şu işler yanlış oluyor dediği zaman diyor ki ya diyor o da dinci parti, bu da dinci parti. Bak diyor o işte bu zulüm, yanlış iş, hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, şu bu. Bu tarafta diyor bu da dinci. Bak diyor bu diyor karşı çıkıyor bu işlere. Mesela Ahmet Davutoğlu. Çok fazla bir oy alacağını ben zannetmiyorum. Benim tahminim Ali Babacan yürüyüp gidecek. Ahmet Davutoğlu o başarısız olmuş o girişimi var ya. Yani demişti ki siyasette temizlikle alakalı bir kanun getirecekti. İl başkanı, ilçe başkanı siyasete girenler onların mal varlıklarını bildirmek zorunda olacaklardı. Yani o çeşit bir kanun getirmek istemişti. Mesela bu yeni nesil gençler diyor ki ya diyor o dinci, Davutoğlu da dinci. Bak diyor Suriye'de diyor yanlış yaptı Suriye politikası ama diyor adam dürüstlük getirmek istemişti diyor. Yani kirliliği önlemek için kanun teklifi getirdi diyor. Ali Babacan'a mesela millet diyor ki adam diyor yani böyle hırsızlık hırsızlık böyle bir şeyle diyor alakası olmadı. Hadi Ali Babacan biraz daha e, ortada gibi görünüyor. Davutoğlu fikri olarak AK Partili. Davutoğlu. AK Parti sonra A K P'ye döndü. O AK Partili kalanlardandı. Ya deniyor ki bak orada da bir şey var. Temel Karamallı, Karamollaoğlu ya deniyor ki bak ortada, orada da bir şey var. Yani şimdi hükümet diyor ki böyle tam kamplaştırayım. Ya iyi de yani bütün böyle Müslüman kesim, hacı, hoca hepsi sana beyat etse, hepsi senin tarafın olsa bu sefer ya şu yeni yetişen nesil bakacak diyecek ki nerede dinci var? Hepsi arkadaş hırsızlık, yolsuzluk hepsini görmezden geliyor. Kirlilik diyecek ya. Ya bırak kalsın bir kısım hoca, bir kısım cemaat, bir parti. Ne yapacaksın ki onun oyunu da alıp da? Bırak kalsın onlar ya. Tabi bu arada aslında Karamollaoğlu çok tutacaktı. O bir şey yanlış etti. İşte bu Demirtaş için işte inşallah çıkar da gideriz filan dedi. Oradan çok kaybetti Karamollaoğlu. Yani hükümete karşı tamam vicdanlı duruyorsun arkadaş. Demirtaş da o çağırdı, millet çıktı, elli altmış kişi öldü memlekette. Demirtaş çok mu düzgün bir adam yani? Bugünlerde şu Ahmet Şık diye bir eleman vardı. Önce e, bu kitap yazmış galiba bu cemaatle alakalı ya da kitap mı yazacakmış? Da bir tutuklanmıştı. Sonra on beş Temmuz'dan sonra gene tutuklandı Ahmet Şık. FETÖ'cü diye. Ya bu sefer böyle çok tuhaf göründü yani. Şimdi bu da mı FETÖ'cü, kripto FETÖ'cü diye. Geçen Ruşen Çakır'ın programına çıkmış. Ben de bir gördüm Ahmet Şık konuşacak, hatırlatıcı oluştur, oluştur diye internette o çeşit bir şey oluyor. Bir açtım normal canlı konuşmanın ortasında diyor ki Sezgin Baran Korkmaz diyor.
Kürt diyor. Karslı, Kürt. Ben de Karslıyım, onu da söyleyeyim. İşte Kars sonra Ardahan olduk biz. Karslıyım diyorum hala da. Ardahan'ı da diyorum bazen. O diyor, ben Türk'üm ama. Karapapak terekeme Türk'üyüm ben. O diyor ki işte Kürt diyor, kara bir adam diyor. Gelmiş diyor, işte o da para. Bir de Kars H D P belediyesine diyor yardım da etti. Ona karşı diyor yani sanki Kürtmüş diye. O Süleyman Soylu, bu İnan Kıraç onun ortaklığını istemiyormuş. Ya İnan Kıraç da biliyorsa ki bu İnan Kıraç Koç'tan ayrılma, onun elemanıymış. Şimdi İnan Kıraç biliyorsa ki Amerika'dan o kara parayı aklıyor, ondan bir şirkette ortak olmak istemiyordur. Ne var ki bunda? Sanki Kürt olması sebebiyle. Kürt diyor, kara, Kürt. Bir de diyor H D P'ye de yardım etmişti. O sebeple diyor ona dediler ki şu borcunu sil, şurayı terk et. Ya adam kirli adam arkadaş ya. Şimdi Ahmet Şık'ı onu dinleyene kadar böyle sonrasını dinleyemedim. Öyle asabım bozuldu ki. Ben de bir şey de yoktu, bir ön yargım da yoktu hiç. Doğru düzgün davranmaya çalışıyor gibi de görüyordum öyle. Ya bir baktım ne pis provokatörmüş bu ya. Sanki Sezgin Baran Korkmaz Kürt diye. Halbuki A K P'ye yakınmış Sezgin Baran. Bir de herif Türkiye'nin Amerika uluslararası şey kara para aklayıcısı. Yahu ona kimse Kürt diye böyle bir şey yapmış değil ki. İnan Kıraç niye ondan ortak olmak istemiyor? Çünkü adam kirli işler içinde. Bu düzgün ticaretini yapmak istiyordur. Yani orada şimdi kalkıp da böyle Kürtlükten bir şey çıkartma. Bayağı böyle provokatör konuşuyordu ha. Sonra kapattım o videoyu, dinlemedim. Sonra bir daha karşıda bir yerde ey millet sokağa çıkın filan. Bayağı bayağı provokatör ha. Sonra gene bir ufak bir konuşmasını gördüm. İşte devleti yıkın, devleti yıkalım mı kalın böyle bir şeyler söylüyormuş. En son bir Ruşen Çakır'la çıkmış. Gene böyle az bir şey dinledim, sonra kapattım. İşte benim dediğimi diyor bağlamından koparttılar, bilmem neyinden koparttılar. Ya çamura yatma. Tam provokatör ha. Bir şey vardı, bir Hasip Kaplan vardı bu H D P'nin milletvekili. Çıkıyordu biri bir şey dedi mi Kürt'ü susturamazsın, Kürt'e böyle yapıyorsun. İyi de ya sana hiçbir şey diyemez mi millet yani? Hasip Kaplan konuşman bitti diyelim ki bitir. Kürt'ü susturamazsın. Tam böyle provokatör daha. Bu da tam böyle Ahmet Şık da öyle. Bir de o Kürt de değil galiba Ahmet Şık. Provokatör. Ha şey de Temel Karamollaoğlu da işte Demirtaş inşallah çıkar filan. Ya bu ne ya? Yani çağırdı kırk elli kişi öldü. Yasin Börü onu bayağı linç ettiler çocuğu. Demirtaş çağırdı da çıktı millet meydanı. elli altmış kişi öldü ya onun çağrısı sonucu.
Yani illaki herkesin hoşuna da gitmen gerekmiyor arkadaş. Vicdanlı olacaksın ya. Vicdanın ne diyor? Birisi yanlış bir şey yapıyorsa, senin tarafından biri yanlış yapıyorsa diyeceksin yanlış. Karşındakinin de doğrusuna doğru, yanlışına yanlış diyeceksin. Vicdan öyle muhalif ya öbür muhaliflerle arayı iyi tutalım. Hayır arkadaş, dürüst davranacaksın ya. Vicdan ne diyorsa o. Evet. Toplarsak müsilajın sebebi bizim elimizin yapıp ettikleri. Fiziksel olarak da, yani sadece maddi planda düşünsen, elimizin yapıp ettikleri kirli o atıkları arıtmadan veriyoruz denize. Azotu, fosforu, ev atıkları, fabrika atıkları, sanayi atıkları, onları arıtma tesisleri şöyle düzeltmek mi istiyor hükümet, devlet? O zaman Marmara çevresindeki bütün fabrikaların arıtmasına bakacaksın, atıklarına bakacaksın, denize ne atıyor. Fabrikaların içlerini arayıp gezeceksin. Var mı öyle bir tankları, şunları, bunları? Depolayıp da gecenin bir vakti denize verdikleri. Çok ciddi de ceza vuracaksın. Tabii bunu yapabilecek çok düzgün, namuslu memurların olacak. İktidarda onları arayacak bir irade olacak. Düzgün, namuslu memurlar bulup orada görevlendirecek. Sonra onlar da gidecek ve onları teftiş edecek. Ha, bakacaksın bir, bir kirli atık atılmayacak. İki, ev atıklarını da belediyeler, bu sefer belediyelere de diyeceksin ki arıt da o şekilde at denize. Ha, kirliliği müdahale edebileceğimiz odur. İkinci olarak da işte bu atmosferi kirletme, bu da bütün dünyanın problemidir. Ve bu çevre problemi Türkiye'de çok acayip bir anlayış var. Bu çevreyle alakalı bir şey söylendiği zaman bunu dış güçlerin oyunu filan diyorlar. Uluslararası şirketlerin bilmem nelerin, arkadaş uluslararası şirketlerin başının belasıdır bu çevreciler. Yani çevrecilik ruhu o şirketlere diyor ki arıtma tesisini, filtreyi, şunu bunu yap, çevreyi kirletme. Onların başının belası ya bu çevreciler. Acayip bir şey var memlekette. Tayyip Erdoğan'a kim bir şey diyorsa uluslararası güçlerin ihanet şebekelerinin adamı oluyor. İçte dışta illaki hain oluyor o.
Şey, bir hakikat şeyi var. Bu Kemalistler de öyle oluyordu işte. Atatürk dediyse bu şeyde de Tayyip Erdoğan'a biri karşı çıktıysa o haindir. İç güç dış güçlerin adamıdır. Evet, Allah akıl versin diyelim A K P'cilere de. Ama bir şey söyleyeyim yani, şimdi belki çok gençler başka türlü bir hayat düşünemiyordur da böyle benim yaşıma gelenler böyle elli altmış yaşında adamlar, biz kimler gördük arkadaşlar. Ben İnönü'yü bile hatırlıyorum ha. İnönü'yü gördük. yetmiş dörtte mi yetmiş üçte mi o zaman ölmüştü İnönü. Çocuktum ben, ölümünü hatırlıyorum. Okuldaydım, ortaokuldaydım galiba. Bayraklar yarıya inmişti filan. Ortaokulda mı lisede mi neyse. Demirel, Erbakan, Türkeş, Ecevit, bak hepsi öldü. Siyasi hayattan önce çekildiler. Kimisi siyasetteyken Demirel mesela öyle bir, bir bilen gibi oralarda duruyordu. Son dönem gerçi itibarını da kaybetmişti Demirel. Gitti geldi gitti onlar. Mesut Yılmaz, Çiller. Mesut Yılmaz da öldü değil mi? Yakın bir geçmişte Çiller'de gördünüz geçen. Ee, ya geliyor gidiyor insanlar. Tayyip Erdoğan da artık tamamlanıyor gibi görünüyor. Bakıyorsun böyle tuhaf yanlış şeyler söylüyor. Normalde genç Tayyip Erdoğan'dan bu laflar çıkmazdı. Biden giderken diyor ki Biden'a onun işte hesabını soracağım. Neyse işte oradaki rahatsızlığımı dile getireceğim. Sonra diyor ki hamdolsun diyor, gündem yani konu olmadı. Genç Tayyip Erdoğan ona hamdolsun demezdi. Yani yaşlanıyor artık. E, Türkiye'de nereye gidiyorsa. Ve bir şey de söyleyeyim. Şimdi Kuzey Kore en kötü yönetim. Sonra Türkmenistan'da var çok kötü bir yönetim. Yahu doğalgaz, petrol üzerinde oturuyor. beş buçuk milyon bir nüfus var. Sefalet içinde otuz dolar, yetmiş dolar filanmış böyle. İyi memurun maaşı yetmiş dolar. Daha küçük memurun da otuz dolar maaşı. En kapalı toplum. Şimdi Türkiye öyle bir durumda ki bir taraftan adalet yok ve o çeşit ülkelerde, e, Venezuela da öyledir. Bunlar güya dış güçlerle mücadele ediyor filan gibi görünür ama içeride işte bir sürü böyle kirli işler döner. İktidarın çevresinde bir kirli yapılanma vardır.
O çeşit işler döner, toplum sefalet içindedir. Ve bir müddet sonra bakıyorsun, şu anda Türkiye bir tuhaf bir şey yaşıyor. Şimdi bir sürü kirli işler ortaya dökülebiliyor. İnternette şurada burada konuşuluyor. İki yol var Türkiye için. Bir, bu işlerden arınacak. İki, ya da bu işlerin de konuşulamayacağı otor-, daha otoriter bir yönetime gidecek. Yani bir Kuzey Kore olacağız ya da. Ya Kuzey Kore olacağız biz de, Türkmenistan olacağız ya da. Ya da bu işler arınacak ya da paramparça olacağız arkadaş ya. Vicdanlar, hele bu A K P tabanı, hele hocalar, vicdanlarımız, ruhlarımız paramparça ya. Ya da bu şekilde vicdanlarımız ölecek. Ya da hiçbir şey konuşulamayacak. Çok şiddetli otoriter bir yönetim olacak. Hiç kimse hiçbir şey duymayacak. Her şey böyle uçuyor, kaçıyor, işler çok iyi filan gibi. Kuzey Koreliler şimdi bütün dünya kendine düşman. Kendilerini de dünyanın en müreffeh ülkesi zannediyormuş Kuzey Koreliler. E, biz de o şekilde olacağız. Zaten şu TÜİK filan verilerine bakın. Oraya doğru gidiyor zaten. En fazla işte kalkınan, ekonomisi en iyi giden ülkesi gibi o, o çeşit, yani bir başka bir dünya. Öyle bir yol ayrımı var. Ya bu kirlilikler temizlenecektir yahut da hiçbir şeyin konuşulamadığı çok otoriter bir yönetime gideceğiz. Ben hangisine gideceğimizi bilmiyorum. Ama e, o otoriter yönetime gidersek bu kirliliklerin hiçbir şeyin konuşulamadığı, A K P'cilere de derim ki, Tayyip Erdoğan'a da derim, yazık edersin yani senin çocuğun, torunun, bunlar da yaşayacak bu toplumda. A K P'cilere de derim, bak sizin çocuklarınız, torunlarınız da Kuzey Kore gibi bir ülkede yaşar. Buna göre. Selamun Aleyküm.